Kadın benim terzi olduğumu nereden biliyor ya?
E dükkandakilerden öğrenmiştir.
Ya sen de orada çekiştirip durdun böyle ya. Belki kadının ağzından Asaf Avcı'nın planıyla ilgili biz bir şey öğrenecektik.
Ateş halletti onu, sen boş ver.
Ha, nasıl halletti?
Ya kadın Ateş'in yarışıp yarışmayacağını öğrenmek için gelmiş mahalleye. E Ateş de yarışlara katılmayacağına göre bitti o mevzu.
Sen iyi misin? Böyle sende son günlerde bir gariplik var.
Yo iyiyim, gayet iyiyim. Ben işte, aynı ben.
Ha. Ateşle sizin aranız mı bozuk? Böyle bir atışıp duruyorsunuz sürekli.
Aa, resmen beni deniyor. Yo, iyiyiz biz, sen merak etme.
Peki abimle? Onunla da sürekli böyle atışıp duruyorsunuz. Sen de böyle bir agresiflik seziyorum ben.
Şimdi de ağzımı arıyor. Yo, iyiyiz. Aa Ayşen sen de kendimi kötü hissettireceksin bana ama.
Tamam tamam. Yani işte abim bu böyle bağırıyor, çağırıyor. E biraz hödüklük de var. Biliyorsun sen bunları. Böyle duyma tamam mı? Kapat kulaklarını böyle <laughs> diye gül geç zaten. <laughs> Aynen. Aman. E tabii sen de yani artık abimi tanımışsındır. Ben sana neden bunları anlatıyorum canım, değil mi? Neden anlatıyorsam ben sana?
Ne tanıyacağım be onu? Niye tanıyayım ben onu? Neden? Yani odunun teki. Senin de abin falan ama işte mal ortada. Kusura bakma.
Öyle haklısın canım, mal ortada. Tabii haklısın.
Hayırlı işler Perihan teyzem. Kolay gelsin.
Ay Serdar ödümü kopardı.
Ya özür dilerim, korkuttun mu?
Ya hesaplara dalmışım da. İyi ki geldin. Şuayb abim bugün iyi değil gibi.
Ne oldu? Neyi var?
Bilmiyorum, vallahi bilmiyorum. Bugün bir garip. İnternetteki siparişlere falan da bakamadık.
O zaman ben halledeyim hemen. Sıkıntı yok. Hallederiz.
Ciddi misin? Çok yaşa be. Baksana, karnın falan aç mı? Bir şeyler hazırlayayım mı?
Yok Perihan, yok aç değilim Perihan teyze. Yok aç değilim, aç değilim.
Açsındır ya.
Vallahi aç değilim. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Şunu halledeyim hemen.
Ayşen.
Hı.
Şuayb abi nasıl? Yani niye susmuş öğrenebildiniz mi?
Bilmiyorum. Zaten hemen çıkıp gitti.
Peki bu suskunluğunun bizimle bir alakası olabilir mi dersin? Yani gördüğünün rüya olmadığını anlamış olabilir mi?
Zannetmiyorum. Yani öyle olsaydı eğer gerçekten hapı yutmuştuk biz.
Ateş, biz neyin içine düştük ya? Yani sorunun biri bitiyor, biri başlıyor. Biri bitiyor, biri başlıyor. Hem bir tane daha sorunumuz olabilir Ateş.
Gözünü seveyim yapma Ayşen. Şu an sorun kontenjanımız tamamıyla dolmuş durumda.
Şimdi bir tane daha ekleyeceğim ben ona. Abim sizin evli olmadığınızı öğrenmiş olabilir mi?
Sanmam. Neden?
Ateş, ben bunları birkaç kez böyle fısır fısır konuşurken yakaladım.
Ee?
Yanlarına biri geldiği zaman böyle agresifleşiyorlar, atar gider yapıyorlar birbirlerine.
Bu kadar mı yani?
Evet.
Ne var bunda Ayşen? Her zamanki Yasemin'le Demir işte.
Ateş, sana da tanıdık gelmiyor mu bu ayak oyunları?
Hı.
Hı?
Yahu geliyor. Geliyor da öğrenmemiştir. Yani nereden öğrenecek? Hayır kimden öğrenecek ki Ayşen? Burası tamam.
Hı, süpersin.
Ya gerçek aşksan?